Dostlar merhaba, bir başka videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir kutu açılışı yapacağım. 2018'de çıkan God of War oyununun Limited Edition'ını PlayStation 4 Pro'sunu artık koleksiyona ekledim. Geçmişte istiyordum fakat işte olanaksızlıklar alamamıştım. Şimdi koleksiyona ekledim ve aynı heyecanla, ilk günkü heyecanla sizlerle bir kutu açılışı yapayım dedim. Hemen şu şekilde kutumuza bakalım. Tabii 2018'de çıkan bir konsol olduğu için bu şekilde kutulu, temiz, içeriği tam denk getirmek biraz zor oldu. Hemen üst tarafında da görüyorsunuz God of War var. Bu arada zaten God of War oynuyorum. İlk oyunundan başladım. Kasım ayında çıkacak yeni oyuna hazırlık olarak ilk oyundan tekrar oynamaya başladım. Onun mütemadiyen bu da denk gelince koleksiyona eklemiş oldum. Dış kutu bu şekilde oldukça güzel bir tasarıma sahip. Dilerseniz birlikte kutuyu açalım. Evet, iç kartonette bu şekilde standart. Daha önce Pro sahibi olmuştum PlayStation 5'ten önce. 5'i alabilmek için satmıştım ama şu an tekrar Limited Edition'lı PlayStation 4'lere ilgim arttı. Dolayısıyla bununla denk getirmişken koleksiyona ekleyeyim dediğim. Konsolumuz burada. Diğer yardımcılar da burada olması lazım. Hemen bunu çıkartalım. Konsolun tek eksiği dediği bana buradaki bez parçaydı. Bunu da Getir'le tamamlamış. Hemen şu aksesuarları açalım. Mühim olan tabii kol. Evet. Karşınızda God of War Edition'ın kolu. Biraz yıpranmış duruyor ama işte görüyorsunuz biraz da temizlik gerekiyor kürdanla oralarını. Şöyle gayet temiz duruyor. Hemen içeriğine bakalım. Kağıdı küreği. Evet, bunlara gerek yok. Kabloyla HDMI. Başka kutu içerisinde bir şey yok. Hemen bunu da çıkartayım. Evet, kutusundan bu güzelliği çıkardım. Yani şu şıklığa, şu güzelliğe bakar mısınız? Yani insan mest oluyor. Bu rafta durması bile yeterli bu şekilde. Tabi birkaç çizik var, illaki olacak. Yani sonuçta 4 yıllık konsol. Ama hemen şöyle arkasına, yanına da bakalım. Bu gacır gucur ses bütün prolarda var sanırım. Standart.
Pro'nun kapak sesi ama kapağı, üst kapağı çıktığı için. Tabii gönül bunu sıfırını da almak isterdi ama mesela bu bundle'da oyun da var ama arkadaş oyunu satmış herhalde. En kısa zamanda bu setten çıkan oyunu da koleksiyona eklerim. Tabii şu anda her şey dijitale döndüğü için pek CD almıyorum artık. Hele ki bu son üyelik sisteminden sonra. Evet, bu şekilde zamanında alamadığım fakat şimdi temin edebildiğim God of War Limited Edition konsolu koleksiyona eklemenin mutluluğunu sizlerle paylaşmak istedim. Benden şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.